Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim EMRE UTİNAL.
Merhaba, ben de memnun oldum.
Memnun oldum arkadaşlar. Şimdi birkaç dakika vaktiniz var mı 3-5 dakika?
Tabii tabii.
Sizlerle bir oyun oynamak istiyorum. İllüzyonistim bu arada. Öncelikle ismini öğrenebilir miyim? Tuğcan. Tuğcan.
Burhan.
Burhan.
Evet.
Tuğcan Burhan. Alabilir miyim meyve suyunuzu?
Tabii abi, tabii.
Bunu biraz ziyan edeceğim ama bir size yenisini alacağız çekimden sonra. Etiketini çıkaralım. Bir de telefonu alabilir miyim ben senin? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gördün mü? Ne yaptın sen ya? Bir arkadaşını arayabilir misin? Rica etsem.
Bunu onun içine sokmaz mı?
Tuğcan arıyor diyor.
Evet. Vallahi helal olsun ya.
Kontrol edebilirsiniz arkadaşlar, bakabilirsiniz.
Onun içinden nasıl alacağız şimdi?
Şöyle bir şey yapabilirsin. Normal bir şey değil mi? Sizin için. Bir bak.
Normal bir şey.
Şöyle bir şey yapabiliriz sanırım. Telefona zarar vermeden.
Harika.
Teşekkür ederim.
Yaptıklarına inanamadım gerçekten ya. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Çok farklı bir kez böyle bir ürün göreceğim. Özellikle telefon oyunu çekince.